Herkese merhaba arkadaşlar. yanım kanalıma. Hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla karşınızdayım. Şimdiden hepinizi iyi seyirler. Son zamanların en reytingli dizisi olan Yalı Tapkın'ın dizisinden muhteşem görüntülerle geldim. Yalı dizisinin en son bölümünden gelen fotoğraflardan, karelerden, özel paylaşımlardan, e, kamera arkası görüntülerden sizler için özel video görüntüler hazırladım. Ve kanalımda yayınlamaya devam ediyorum. Umarım sizler de kanalıma abone olmayı unutmazsınız. Yaptığım paylaşımlardan memnun kaldıysanız kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. En yeni, en son paylaşımlardan anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımı izlemede kalabilirsiniz. Hepinize iyi günler. Hoşçakalın.